Kütüphanede bir erkek bir kız nöbetçiydik. Bir ara Ahmet kayboldu. Nerede diye ararken onu rafların arasında çekerken yakaladım. Beni görünce yasaklanmış itiraf sayfalarının 5. bölümüyle beraberiz. Abi sakın adımı verme yanarım diyenler merak etmeyin korkmayın isimleriniz bende yüzde beş bin gizli. İtiraf ediyorum ben tuvalette çavuşa elleyip sonra bütün kızlarla... Artık emmenizin yani. Daha fazla bu tarz itiraf videosu için aşağıdan like atmayı unutmayın unutmayın. Ole. İnşallah bu videoya like atanlar elin maskı kadar zengin olur. This is Elon Musk. <gülüyor> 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 Doğruluk mu cesaret mi oynuyorduk? 50 kere söyledim oynamayın şu rezil oyunu. Şişe sevdiğim kıza geldi bakire misin diye sordum hayır dedi. <laughs> Sana kötü bir haberim var kral. Gavatlık modun hayırlı olsun. <laughs> Abi. Abisinin Hafta sonu AVM'de bedenciyle coğrafyacıyı el ele gördüm. E ne var bunda mal herif? Onlar da beni gördü çok utandılar çünkü ikisi de bayandı. İnanmıyorum bunlar lezo, pis lezolar. İtiraf ediyorum ben tuvalette çavuşa elleyip sonra bütün kızlarla tokalaşıyorum. Sen ne kadar şerefsiz, haysiyetsiz bir yaratıksın ya. Bizim müdür mikrofona konuşurken ne diyeceğini unutup mikrofonu arkasına götürdü. O sırada hoparlörden hayvan gibi bir osurma sesi geldi. <laughs> Arkadaşlar aranızda, aranızda, aranızda konuşmayın, konuşmayın bakın çok, bakın, çok önemli, çok bir, şey önemli şey bir şey söyleyeceğim. Ne diyecektim, ne diyecektim ben ya? <gülüyor> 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 Bir keresinde sınavdan 100 üzerinde 5 aldım. Akşam babam sınavı sorunca korkudan altıma sıçtım. Madem bu kadar babandan korkuyorsun birazcık ders çalışmayı denesene. Bana yavşayan sapık bir erkek vardı. Ben de belalım kadere sanki ondan hoşlanıyormuş gibi sapığı şikayet ettim. Kavga edip okuldan atıldılar. Abicim ben bura. Böylelikle ikisinden de kurtuldum. Kızların şeytanlık seviyesi düşündüğümüzden çok daha yüksek. Bizim okulun karşısında bir bakkal var. Yaşlı bir amca. Her gün gidip Red Bull cips falan dızlıyoruz. Mal adam hiç anlamıyor. Sana kötü bir haberim var geri zekalı. Cehennem mod 10. Dershanede hoca telefonunu masada unutmuştu. Biz de ona vermek için aldık. Götürürken ekran kilidi bir anda açıldı. Galeride çıplak fotoğrafları vardı. Ya siz şimdi hocanın <laughs> her şeyini gördünüz mü? <laughs> Kantinden ne alsam ortak olan ayı gibi bir çocuk var. Bir gün kakaolu kek alıp tuvalette içine bok koydum. Aptal hemen elimden alıp ısırdı. <laughs> bir de yedikten sonra Neli bu diye soruyor. <laughs> Neli olacak embesil taze bok aromalı. <laughs> Abi otobüste tuvaletim gelmişti. Geceydi ve herkes horluyordu. Ben de çaktırmadan şoförün uyuma yerine girip sıçtım. <laughs> toptan oraya uyumaya girdiğinde aa, ağzına bok girecek ağzına sıçarım abi boş derste akıllı tahtaya ps3 bağladık oyun oynarken hoca içeri girdi ne yapıyorsunuz lan deyip kapıyı kilitledi beraber oyun oynadık sen adamın dibisin be Kral sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar işte. Evde 5 tane acılı lahmacun yedim. Senin kafanı sik. Sonra arkadaşıma ders çalışmaya gittim. Yarım saat sonra kakam geldi ve tuvalete hayvan gibi sıçtım. E 5 lahmacun bir şekilde çıkacak. Öyle bir yapmışım ki klozet ağzına kadar doldu. Sonra annesi gelip ne yaptın kızım timsah mı yedin dedi. Çok utanmıştım. Bu alkışlar anneye. <laughs> Üniversitede son sınıftaydım. Kütüphanede bir erkek bir kız nöbetçiydik. Bir ara Ahmet kayboldu. Nerede diye ararken onu rafların arasında o... çekerken yakaladım. Beni görünce salak salak güldü. Artık emmenizin yani. Öküz herif yaptığın zaten çok yanlış bir şey. Bir de hayvan gibi gülüyorsun değil mi? Tuh. Arkadaşım çikolata kağıdıyla birebir osuruk sesi çıkartıyor. Her yaptığında hocalar camları açıp sınıftan çıkıyorlar. Oğlum mükemmel taktik lan bir anda ders boşalıyor. Bakın canlarım benim de şöyle gereksiz bir özelliğim var. Bildiğiniz bant bu. <laughs> İtiraf ediyorum. Abimi evde erkek kankasıyla öpüşürken yakaladım. Mer, abim gaymış. Sen gay mısın? Sence babama söylemeli miyim? Eğer ki babanın kalp krizi geçirmesini istiyorsan hiç durma. Hemen söyle. <laughs> Bizim okulda tuvalette yere sıçıp ayağıyla ezip onu her yere duvarlara yayan biri var. Bağırsağına da götürelim. Yakalamak için her şeyi yaptık ama herif çok profesyonel. Ya normal bir insan bunu niye yapar? Senin bokunu herkes görsün mü istiyorsun? O zaman git sınıfın ortasına sık. Kız, erkek herkes görsün. Hocalar da görsün. Bir keresinde servisi kaçırmıştım. Param da yoktu. Ben de minibüse binip para vermeden eve gittim. Arkadan vermeyenler. Canım bence üzülme. Zaten adam para istese de paran yokmuş ki. Teneffüste nöbetçi öğretmen arkadan elini omzuma attı. Ben de kankam sanıp çek elini mal dedim. Arkamı döndüğümde şov başladı. Arkadaşlar sakın etrafınızı iyice görmeden küfür etmeyin. Yoksa var ya aynı bu mal gibi yakalanırsınız. Kaç tane yere bakıyorsunuz? Abi sınıfta kankamla domuz sesi çıkarıp gülüyorduk. Sonra arkamı bir döndüm hoşlandığım kız bize bakıyordu. O anda pis domuzlar deyip gitti. Bence başka bir kızdan hoşlanmaya başlasan iyi olur. Çünkü seni domuz sesi çıkartırken gören bir kızla bir daha şansın olamaz. Öyle tatilinde kantine indim boş bir masada hamburger vardı. 3-5 dakika izledim kimse gelmeyince dayanamadım yemeye başladım. Meğer müdür yardımcısı Alper hocanınmış kola almaya gitmiş yanıma geldiğinde yarısını yemiştim. Sınıf tekrarın hayırlı olsun gerizekalı. zekalı. <laughs> bir dakika lan tam yorumları okurken Instagram DM'den sesli mesaj geldi hep beraber bir dinleyelim. Selamünaleyküm Engin abi. Aleykümselam canım. Küçük kardeşim var. <laughs> Onun adı Enes. O da senin YouTube videolarını çok seviyor. Çok iyi ya. Abi Enes'e bir kere selam videosu yollayabilir misin abi müsaade değilsen? Enes Enes ne haber canım? Bak Engin abi sana selam yolluyor. Seni çok seviyorum. Belki bir gün yüz yüze de görüşürüz. Sınavım çok kötü geçmişti. Sınıf başkanı olduğum için kağıtları ben toplamıştım. Çaktırmadan kankamın kağıdıyla kendiminkinin isimlerini değiştirdim. Koydumun oğluna bak. O 35 aldı ben 90. Lan geri zekalı. Bir de sınıf başkanı olacaksın. <laughs> Kalıbından utan. Kızlar tuvaletinde herkes klozetin içine bakıyordu. Biz de merak edip baktık kol gibi bok vardı. <laughs> ya klozetin içinde ne olabilir geri zekalı? Abi ben bir ara sevdiğim kızın kölesi olmuştum. Boynuma tasma takıp beni gezdiriyordu. Sence normal mi? <laughs> Evet çok normal geri zekalı. Yakında bir top atarsa sen de o topu yakalayıp geri getirmeyi ihmal etme tamam mı? Senin, Bizim okulda bir mal vardı. Hadi ya sizin okulda bir tane mi mal vardı? <laughs> Hep tuvaletlere gidip bok kontrolü yapıyordu. Büyük bir kaka görünce gelin kol gibi sıçmışlar diyordu ve hepimiz sürü gibi gidip bakıp eğleniyorduk. <laughs> ya bu nasıl bir itiraf? Orada okumaya gidiyorsunuz ama siz hepiniz bok delisi olmuşsunuz. <laughs> Agalarla sınıf kapısına uçan tekme atıyorduk. Sıra bana geldiğinde tam havalandım. Kapı birden açıldı. Matematikçinin ağzına vurdum. Şansımı sik. Merhaba beyefendi. Disipline hoş geldiniz. Kankamla tuvaletteki sabunluklara kusuyoruz. Sonra herkes o sabun gelmiş deyip bol bol döküp ellerini yıkıyor. Ha ha. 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 Bu nasıl bir rezillik ya? Ben hayatımda böyle geri zekalıca bir şey duymadım. Ben çok sessiz osururum. Gene derste iki kere üst üste saldım. Bir tane kız kokuyu alıp yanımdaki çocuğa ne biçim osuruyorsun terbiyesiz dedi. Terbiyesizlik yapma. Ben de evet pis herif demiştim. Özür dilerim aslında o masumdu. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah özürsün Abi Hayko'nun kulağını ısır. Anlaşıldı tamam. En çok sevdiğim şey Hayko'nun kulağını ısırıp diye yalamak. Videoyu buraya kadar izleyip hala like atmayanlar varsa hemen gitsinler. Ben Hayko'yu alırken aşağıdan like tuşuna bassınlar tamam mı canlarım? <laughs> e ee, like atmadınız. <laughs> Arkadaşlar bu arada Hayko'da kulağının ısırılmasından çok hoşlanıyor. Ona eziyet etmiyorum yani. <laughs> Biraz da <daha> yalayım. <laughs> ben video çekerken şurada otursan olmaz mı? Uslu uslu şöyle kenarda dursan, şöyle kameraya arada bir baksan. Seni çok seviyorlar ya. Bak kameraya bakıyor lan. Lan senin kör gözünü yerim. Oy. tamam. Masanın üstünde dur. Bak bak masanın üstünde Ay ayakları kaydı. Anam anam anam. <laughs> tamam masanın üstünde dur. Sana muz vereyim. Sana muz vereyim mi? Dur lan. Sana muz vereyim ha. Muz ye. Al bakayım. Bakın yine Hayko'yu görmüş oldunuz. Çok şanslısınız. Her videoda size bu minik kediyi... <laughs> bu tatlı kediyi göstermeye çalışıyorum. Şunu yapmasan olmaz değil mi? Oraya çıkınca ne anlıyorsun? Anlamadım ki. Ya.